Bugün sizlerle çok kısa bir açılım yapacağız. Video zamansız olarak niyet alıyorum. Bu videoyu izlediğiniz andan itibaren bir haftalık süre içinde hangi enerjilerin aktif olması gerektiği, hayatınızda hedeflediğiniz bu açılımı izlerken ilişkinizle, partnerinizle, aklınızdaki kişiyle, her neyle ilgili niyet alırsanız alın, o niyetlerinizle ilgili pozitif gelişmeleri, olumlu sonuçları yaşayabileceğiniz doğru yaklaşım nasıl olmalı, hangi yoldan ilerlemelisiniz, neyi fark etmelisiniz, hangi fırsatları değerlendirmelisiniz? Biraz bu noktalara bakmaya çalışacağız. Kısa bir okuma olacak dediğim gibi, isterseniz açılıma geçelim. Tabii ki kanalıma abone olmayı, videonun sonunda videoyu beğenirseniz beğenmeyi de unutmayın lütfen. Niyetiniz her neyse bu konuyla ilgili dışarıdan alabileceğiniz bir destek, bir teklif söz konusu olabilir. Bu ilişki adına bir teklif, iş adına bir teklif söz konusu olabilir. Kararlılıkla, istikrarlı bir şekilde hedefinize odaklanabildiğinizde bu teklifi de en doğru şekilde kullanabilir hale gelebilirsiniz. Hatta aynı anda birden fazla teklifin, birden fazla fırsatın size sunulması da söz konusu olacaktır. Özellikle uzun zamandır beklediğiniz bir konunuz varsa bu konuyla ilgili sağlam ve emin adımlarla ilerleyebilmek, tam bu esnada gelen fırsatları kendiniz için en doğru şekilde değerlendirmek sizin önünüzü açacak doğru bir zamanlama olacaktır. Lütfen gelen fırsatları küçük ya da büyük diye nitelendirmeden sadece o fırsattan aldığınız enerjiye ve realitede değerlendirdiğinizde sizin için ne derece faydalı olup olamayacağını ön planda tutun ve sadece harekete geçin. İşte bunları başarabildiğinizde özellikle uzun zamandır bakın beklemede kalan, sürüncemede kalan birçok konunuz artık kendiliğinden çözülmeye başlayacak. Özellikle şimdiye kadar olsun diye zorladığınız, şimdi yanında yüzük kartıyla beraber geldiği için eğer bu bir ilişki ise eğer ilişkinizi zorlamaya çalıştığınız ya da kalbinizdeki kişiyi döndürmek için bir zorlama içine girdiyseniz bunun hep ters teptiğine şahitlik etmiş olabilirsiniz.
Engelleri siz aslında zorlayarak, sürece saygı duymayarak oluşturmuşsunuz ve daha çok gecikmesine sebep olmuşsunuz. Ama bu bir haftalık süre içinde enerjinizi de sürekli yukarıda tutmayı başarabilirseniz, hani daha pozitif enerjide, daha iyi niyetlerle, dürüst, kendinize karşı dürüst ve nazik olmayı başararak bu enerjiyi, frekansı yüksek tutabilirseniz, işte o bekleme sürecinde olan her ne varsa bunlar ilerleyecek. Fakat bu ilerleyişin bu bir haftalık süreçte sanki tohumunun atılması gibi de düşünebilirsiniz. Tılsım Şövalyesi de Asılan Adam da aslında özünde sürecin biraz yavaş ilerlemesi gerektiğini, çünkü bunun ilahi zamanlamada bu şekilde olması gerektiğini ifade eden kartlardır. Yavaş ilerlemesinin size faydası ne olacaktır? Sizin kendi alternatiflerinizi, olasılıklarınızı, kendi vizyonunuzu belirlemenizde kendinizden emin olmak için ihtiyacınız olan süreyle eşdeğer olduğu için biraz yavaş ilerlemesi gerekiyor. Lütfen burada acelecilik yapmayın. Bakın melek kartlarında da güvenilir rehberlik ve istek kartları çıktı. Yani her ne istiyorsanız bunu gerçekten verileceğine inanarak, kendinize, sisteme, kadere, Allah'a güvendiğiniz bir boyutta, bir enerjide bu istemeyi gerçekleştirdiğinizde, hatta koruyucu meleklerinizden ve rehber meleklerinizden de bu konuda ne yapmam gerekiyor, benim üzerime düşen ne var, bunu da görmeye niyet ediyorum diyerek ne yapmanız, nasıl seçimler yapmanız gerektiği konusunda da yardım isteyebilirsiniz. Bütün bunları gerçekleştirdiğinizde bu bir haftalık süreç sizin gelecek vizyonunda kendiniz için nereye gelmek istiyorsanız, neye ulaşmak istiyorsanız bütün bunlara ulaşabildiğiniz muhteşem bir güç olacak, muhteşem bir sonuca sizi yönlendirmiş olacak. Yine dediğim gibi nişan, evlilik ya da bir şekilde ilişki içinde yükümlülüklerini yerine getiren partnerler olma gibi durumları da yaşama olasılığınız yüksek olarak gözüküyor. Bu hafta lütfen inancınızı, enerjinizi, frekansınızı yukarıda tutun sadece. Bunları yaptığınızda isteklerinize ulaşmanız için hiçbir engel de gözükmüyor diyebilirim. Evet arkadaşlar, bu bir haftalık süreç için aldığınız mesajlar size kendinizi nasıl hissettirdi ve bu mesajları dinlerken kendinizde fark ettiğiniz farkındalıklarınız neler oldu? Ne yapmam gerekiyor kısmında kendinizde neyi fark ettiniz? Yorumlarda bizlerle de paylaşabilirsiniz isterseniz. Tabii ki kanalıma abone olmayı da ihmal etmiyoruz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Farklı bir açılımda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.